Danı bayram ediyormuş eski büyükler derlerdi. Babam zamanında bir kapının arkasında böyle kalbur gibi tef vardı bizim. O tefi Danı bayramında çalıyorlarmış dedemgiller derlerdi. Hani zamanı geldi mi senesinde o kendi kendine dangır dangır çalıyormuş derlerdi. Onu hiç öyle duymadım. Yalnız vardı kapımızın arkasında öyle elek bilirsiniz değil mi? Onun eli aynı öyle arkasında derilen kaplı. Danı bayramında deden nenemgiller kullanırlarmış bunlar. Onlardan kaldı derlerdi. Öyle tef vardı bizim kapının arkasında eskiden. Onu biliyorum. Hani öyle götürüp görmedim çaldıkları yerlere. Derdi babam bazı olmazdı bizim ne oldu derdim. Ben de Danı bayramında onu kullanıyorlar. Verdim Araplar götürdü onu derdi. Onu almaya gelirlerdi. Yine onu getiriverlerdi. Hani neler de diyorlar, neyin nesi diyorlar onu görmedim. Yalnız tefimiz vardı öyle.
Özel böyle özel çalınan ya da özel söylenilen bir şarkı ya da herhangi bir şey var mı aklınızda o zamandan kalan söylenen?
Yok, yok. Öyle Araplar bir yer toplantı bir şey söyler. Yani duymadım ben hiç öyle. Duymadım.